Hoş geldiniz değerli üreticiler ve meslektaşlarım. İsmim Süleyman Yalçın. Ziraat Yüksek Mühendisi olarak çalışıyorum Alata'da. iki binden beri oradayım. Şu an doktoramı da muz yetiştiriciliği konusunda yapmaktayım. Burada genel geçer şeyler var. O kısmı geçiyorum. Şuradan itibaren başlıyoruz. Muz ülkemize özgü bir bitki değil. Yani ana vatanı burası değil. Ana vatanı, yani dünyada ilk olarak ortaya çıktığı yer Güney Çin, Hindistan ve Avustralya arasında kalan adalar. Muz dünyada çok stratejik bir gıda. Ee, bu gördüğümüz mısır, buğday, pirinç ve patatesten sonra en fazla üretilen, e, meyve olarak en fazla üretilen ürün ve insan beslenmesinde özellikle Afrika'da ve Asya'da bazı ülkelerde, e, çok önemli bir gıdadır. Yani nasıl biz buğdayı İslam, insan beslenmesinde kullanıyorsak bu insanlar da, e, muzu, plantain denilen bir muz türü var. Onu, e, insan beslenmesinde kullanıyor, kullanıyorlar. Dünyada, e, üretime baktığımız zaman, e, en altta görülen, e, turuncu renkli olan plantain üretimi. Bu belli bir şeyde kalmış. Çok fazla bir, e, artış yok ama, e, muz üretimi, e, çok ciddi derecede, e, artmış. kırk milyon tonlardan yaklaşık yüz yirmi milyon tonlara kadar. Bu bahsettiğimiz yenilebilir. Yani bizim ürettiğimiz muzlardan bahsediyoruz. yüz yirmi milyon tona kadar artmış durumda. E, şurada da gördüğünüz gibi, e, yaklaşık, e, beş buçuk milyon hektar alanda yüz yirmi milyon tona yakın bir üretim var. Üretimde ilk sırada, e, Hindistan, Çin, Endonezya, Brezilya ve, e, yan sırada görülen diğer ülkeler gelmekte. Dünyada muz ihracatına ve ithalatına baktığımız zaman, e, ihracatta en önemli ülkelere baktığımız zaman, e, Güney Amerika kökenli Ekvator, Costa Rica, Guatemala, Kolombiya gibi ülkeler gelmekte. E, ihracatta baktığımız zaman yine Ekvator, Filipinler, Guatemala, Costa Rica, Kolombiya ve diğer ülkeler gelmekte. İthalata baktığımız zaman Amerika ve Avrupa ülkeleri ön planda gelmekte ve dünyada da bu, e, ticaret yaklaşık, e, on üç nokta üç milyar dolarlık bir değere tekabül etmekte. Ülkemize baktığımız zaman muz ülkemize özgü bir bitki değil. E, on dokuzuncu yüzyılın sonlarına doğru Mısır'dan Alanya'ya geldiği bilinmekte. Daha sonra da, e, bin dokuz yüz otuzlu yıllardan itibaren Anamur'a taşınması ve burada ekonomik öneminin olduğunun anlaşılmasıyla ticari üretimine başlanmış bulunmaktadır. E, ülkemizde muz hem, e, örtü altı hem de açık yetiştiricilik şeklinde yapılmaktadır. Dünyada bin dokuz yüz yetmişli yıllarda örtü altına alınmasına rağmen ülkemizde, e, bin dokuz yüz seksenli yıllardan itibaren örtü altına alınmaya başlamış. Özellikle iki binli yıllardan sonra da, e, önemli derecede bir örtü altında artış meydana gelmiştir. E, ilk örnekleri de Anamur ve Bozcaada'da olmuştur örtü altına alınmasının. E, muz yetiştiriciliğine baktığımız zaman ilk başlarda Mersin'in Anamur Bozyazı ve Antalya'nın Alanya Gazipaşa ilçelerinde yapılmaktayken şu an tüm Akdeniz sahilinde Hatay'dan Muğla'ya kadar, e, bütün illerdeki ilçelerde, e, muz yetiştiriciliği hemen hemen yapılmaktadır. Türkiye muz üretimine baktığımız zaman, e, TÜİK ve, e, ve F A O verilerine baktığımız zaman, e, bin dokuz yüz altmış bire kadar geriye gidebiliyoruz.
E, yedi bin iki yüz tonmuş üretim. Şu an e, iki bin yirmi bir verileri var ama iki bin yirmi iki verilerine göre dokuz yüz doksan yedi bin ton, yaklaşık bir milyon ton muz üretimimiz var. Ve e, çok hızlı bir şekilde artmakta. Üretimimizin e, yüzde seksen bir nokta sekseni örtü altında, e, yüzde on sekiz nokta yirmisi de açıkta yetiştiricilik şeklinde yapılmakta. Büyük bir çoğunluğu da yüzde doksan dördü Mersin ve Antalya illerinde yapılmaktadır. Alanlara baktığımızda, e, yedi yüz dekarla başlayan alan, e, şu an, e, on iki bin iki yüz seksen altı, e, pardon, hektar olarak yedi bin dönümle başlayan, e, üretimimiz şu an yüz yirmi iki bin sekiz yüz altmış dönüm, e, dönüme ulaşmış durumda. İller bazında üretimimize baktığımız zaman, e, en fazla üretim yapan ilimiz Mersin, e, yüzde elli birini üretiyor. yüzde kırk üçünü Antalya üretiyor. Sonra, e, Muğla ve, e, diğer iller geliyor. E, ilçeler bazında üretimde, e, alan, pardon, alan olarak baktığımızda, e, geçen yıl Antalya öndeydi ama şu yıl, e, yine, e, Mersin üretim bakımından, alan bakımından ön planda. İlçeler bakımından baktığımız zaman Türkiye'de üretilen, e, her iki muzdan bir tanesi Anamur'da üretiliyor. Yaklaşık yüzde elli sekizi Anamur'da üretilmekte. Tarsus'ta, e, son zamanlarda, e, iyi bir artış var. yüzde beş civarında, e, üretimi, e, Tarsus karşılamakta. Antalya'ya baktığımız zaman, e, yine en fazla üretim şeyde, e, Manavgat'ta. Manavgat'ta, e, son zamanlarda üretime başlanmasına rağmen, e, muza üretim alanlarının uygun olması sebebiyle Alanya ve Gazipaşa'nın önüne geçmiş bulunmakta. İlçeler bazında baktığımız zaman demin, e, söylemiştik Mersin ve ilçelerini. E, örtü altı ve açık alan, e, açık alan üretimimize baktığımız zaman, e, mavi renkli olan örtü altı yaklaşık yedi yüz yirmi iki bin yedi yüz üç tonu örtü altında, e, yüz altmış bin tonu da, e, açıkta yetiştiricilik şeklinde yapılmakta. Ortalama verime baktığımız zaman dünyada ortalama verim dönüme iki nokta üç ton. Bizim üretimimiz bunun üç katına yakın, yaklaşık altı buçuk ton bir, e, örtü altında olduğu için kesinlikle tabii bundan kaynaklanıyor.
Ama örtü altı olduğu için onu söylemeniz gerekiyor.
Ama şöyle bir şey var. Örtü altında yetiştiricilik yapan İspanya ve bazı subtropik ülkelere göre bizim örtü altı üretimimiz miktarımız ve verim miktarımız ton daha fazla.
Doğru ama kalibrasyondan dolayı, üretim e, şey tonajdan dolayı değil, kalibrasyondan dolayı tonajı düşük kalıyor.
Daha fazla.
Bizim Türkiye'de herhangi bir kalibrasyon yok diye bu veriler geçerli.
Nasıl kalibrasyon?
Yani şöyle söyleyeyim mesela, evet, evet yani kalibrasyon derken mesela Avrupa'ya ihraç edilen, e, İspanya'dan Almanya'ya örneğin ihraç edilen ürünler e, belli bir standartlara uygun olması gerekiyor.
Kalite olarak.
Bizim o standartları e, standartlara göre üretimi değerlendirirseniz biz onların çok çok altındayız.
Yani hocam bu şöyle, kalibrasyon olayı farklı bir şey. Biz F A O verilerine göre değerlendiriyoruz. F A O verilerine göre Türkiye altı elli üç ton. Diğer dünya ortalamasına baktığım zaman iki nokta üç ton. Bu dünya ortalaması. Bize en yakın olan şey var. E, Mısır'la İsrail var. E, diğer bir de Güney Afrika var. Diğerlerinden yine kat be kat. Hatta Çin'de bir buçuk tona falan kadar düşüyor. Bu F A O verilerine göre. F A O'daki bütün veriler aynı. O kalibrasyon olayı o farklı bir olay. Hani o ithalata, ihracata konu olan ürünler. O daha farklı bir olay. E, morfolojik özelliklerine geldiğimiz zaman muz bildiğimiz gibi çok yıllık bir bitki, otsu yapıda ve, e, en büyük otsu bitkilerden bir tanesi. E, e, şimdi baktığımız zaman, e, muzun, e, kök yapısına geldiğimiz zaman, e, ikili ya da dörtlü gruplar halinde, e, merkezi silindirin üzerinden çıkıyor. Sağlıklı bir rizom, e, bir şey boyunca, e, üretim sezonu boyunca biz dört beş senede bir fidelerin yenilenmesini tavsiye ediyoruz. iki yüz ile beş yüz arasında kök üretebiliyor. Kökler, e, yanlara daha fazla yayılıyor, derinlere daha fazla gitmiyor. Yanlara, e, beş metre, bazen bir iki metre kadar gidebiliyor. E, bu kısmı çok önemli. Yüzde köklü denebileceğimiz kadar, e, yüzeyde bir kök oluşturmakta. Yüzde kırkı toprağın ilk on santimetresinde, yüzde seksen beşi toprağın ilk otuz santimetresindedir. Nadiren, e, daha derinlere doğru aşağı gider. Köklere baktığımız zaman birincil, ikincil, üçüncül kökler ve onların üzerine saçak kökler oluşur. Saçak kökler suda besin madde alımından sorumlu olan köklerdir. E, muzda iki tane gövde var arkadaşlar bildiğimiz gibi. Bir tanesi toprak üstünde olan yalancı gövde dediğimiz kısım. Bu, e, hasat edildikten sonra kesilerek imha edilmekte. Esas gövdesi toprağın altında, e, olan, e, ve rizom olarak adlandırdığımız gövdedir. Takipçiye baktığımız zaman morfolojik olarak iki tür takipçisi var. Bir kılıç yapraklı takipçi, bir de sulu fide dediğimiz ya da Anamur tarafında tatkulak falan da denilebiliyor, e, vardır. E, fide ayarı yaparken her zaman olduğu gibi kılıç yapraklı takipçileri bırakmamız lazım. E, kılıç yapraklı takipçilerin ana bitkiyle güçlü bir bağlantıları olduğu için bunlar yapraklarını erken zamanlarda geliştirmezler. Çünkü besinlerini ana bitkiden alırlar. Bundan dolayı yaprakları daha incedir. E, sulu fideler veya tatkulak dediğimiz ise bunlar, e, kökleri daha yüzeysel olan, e, kendi besinini üretmek durumunda olduğu için yaprakları da daha geniş olan, e, fide türüdür. Bunların tarlada gözükmesi, e, plantasyonun yaşlandığı anlamına gelebilir. Magnezyum eksikliği belirtisi olarak da ortaya çıktığı durumlar olmakta. E, toprak üstü gövdesinden bahsetmiştik zaten. E, muz bir, e, üretim sezonu boyunca ülkemiz koşullarında yirmi beş ila elli arasında yaprak, e, üretmekte. Yaprak, e, içten dışa doğru meydana gelmekte. E, üreticilerimiz bunun aksini yapsa da çiçeklenme döneminde en az on iki yaprak, hasat döneminde de en az mümkünse dokuz yaprak bırakmamız gerekiyor. Tabii seranın, e, şartlarına göre de bunu değerlendirmemiz gerekiyor. Burada muzun yaprak ve gövdeleri gözükmekte. Kuru muzdan bir resim.
Çiçek yapısına baktığımız zaman e, muz bildiğimiz bahçe bitkilerinden biraz farklı bir çiçek yapısı var. Döllenme biyolojisi farklı. Normalde e, bizim bu bölgemizde yetiştirilen örneğin turunçgilde aynı çiçek üzerinde hem dişi organ hem de erkek organ olur. Biz bu çiçeklere hermafrodit çiçekler diyoruz. E, muzda öyle değildir. Muzda monoik çiçek yapısı vardır. Yani nedir? E, monoik çiçek yapısı erkek, dişi çiçekler ve hermafrodit çiçekler bir bitkinin aynı çiçek salkım üzerinde ama farklı yerlerdedir. Muzda önce e, dişi çiçekler oluşturur, oluşur. Bunlar e, parmak olarak adlandırılır ve yenilebilir muz meyvelerini oluştururlar. Bunlar tarakları, taraklarla birleşerek kevenkleri oluştururlar. E, dişi çiçeklerin hemen altında böyle birkaç santim uzunluğunda işe yaramaz e, meyveler oluşturan hermafrodit çiçekler olur. Ve e, en altta da salkımın içinde bazen açılan, çoğunlukla açılmadan kalan braktelerin altında da erkek çiçekler e, bulunmaktadır. Muzda döllenme, tozlanma ve döllenme olmaz. Partenokarpik meyve oluşturur. Yani bu da ne demektir? Döllenme olmadan tohumsuz meyve oluşumu demektir. Burada kurumumuza ait bazı çeşitlerin resimleri var yine. Ee, meyve gelişimine baktığımız zaman meyveler sağdan sola doğru gelişirler ve çift sıralı dizilmişlerdir. Meyveler hevenkle yukarıdan aşağı doğru küçülürler. E, tarak sayısı ortalama sekiz on altı arasında değişir. E, her tarakta da on ila yirmi altı, genelde e, on altı on sekiz arasında parmak bulunmaktadır. E, hasat e, yeşil olum döneminde e, yapılır. Yani ne demek yeşil olum dönemi? Yeşil renge dönerken parmaktaki köşeliğin dörtte üçü kaybolduğu dönemde yapılmaktadır. Ülkemizde doksan ila yüz kırk gün arasında değişmektedir. E, sıcaklıkların artmasıyla hasat daha erken, havaların soğumasıyla hasat daha geç yapılmaktadır. E, hasat yapılırken mekanik zararlanmalara da dikkat etmek gerekmektedir. E, muz bitkisi normalde e, orijini, yani ana vatanı tropik iklimdir. Yani ekvatorun sıfır ila yirmi enlem dereceleri arasında güney ve kuzey yarımkürelerde doğal olarak yetiştirilir. Yine kuzey ve güney e, yarımkürede yirmi ila otuz enlem dereceleri arasında da subtropik koşullarda yetiştirilir. Ülkemiz ekstrem koşullarda otuz altıncı otuz yedinci enlem derecelerinde yetiştirilir. Optimum sıcaklığın yirmi yedi derece olması gerekiyor. on altı derecenin altında düştüğü zaman da yetiştiricilik olumsuz etkilenmektedir. Bu tablo çok önemli kısmı. Şimdi yukarıdan aşağı doğru baktığımız zaman sıcaklıklar eksi derecelere düştüğü zaman gerçek gövdesi ölüyor. sıfır derecede e, soğuk zararı oluyor. altı derecede e, kışın baktığımız zaman birçok serada sararma olur. Bunun nedeni yapraklara yeşil rengi veren klorofilin parçalanıp yok olmasıyla e, kromoplastların ortaya çıkmasıyla sarı ve turuncu rengin oluşmasıdır. E, gelişme on derecede duruyor. Yani kışın mümkünse serayı on derecenin altına düşürmemeye çalışıyoruz mümkünse. E, ideal sürgün gelişimi için yirmi yedi derece, çiçeklenme için yirmi bir yirmi iki santigrat derece önemli. E, otuz dört santigrat derecenin üzerine çıktığı zaman sıcaklık stresi başlar. Bu dönemde yani Nisan, Mayıs ayında, bu sene biraz Mayıs'a kaydı, gölge jeli, e, sıranın üzerine atılması gerekiyor sıcaklığın yükselmesiyle. Yoksa yapraklarda ve meyvelerde güneş yanıklıkları oluşabilmektedir. Köklerin de ideal, e, sıcaklık istekleri vardır. E, bu tropik iklim bitkisi olduğu için top, e, sıcak seviyor, sıcağı seviyor. yirmi iki yirmi beş santigrat derece kök sıcaklığı istiyor. on üç santigrat derecenin altına düşmemesi gerekiyor. Zaten, e, birazdan fizyolojik bozukluklarda bahsedeceğiz. Kasım ayı içerisinde, yani bitki o dönemde doğum yapmadan böyle Nisan, Mayıs gibi veya Haziran gibi doğum yapacak şekilde geliştiği dönemlerde, e, hevenkler tam hevenkteki taraklar oluşamamakta ve bunun sebebi de düşük sıcaklıklar. altı santigrat derece ve altındaki sıcaklıklar. E, yapmamız gereken ne burada? Kışın on altı derecenin altına düşürmemeye çalışacağız. Yazın da otuz dört derecenin üzerine çıkarmayacağız. yüzde altmış doksan nem isteği var. Nemi altmışın altına düşürürseniz, e, bu bitki açısından olumsuz, özellikle kırmızı örümcek popülasyonunun patlamasına sebep olur. Kuraklığı ve sıcağı sever. yüzde seksen ve doksan üzerine çıkartırsanız da bu sefer sigatoka gibi veya benzer, e, fungal hastalıklarda artışlar gölgelenmeye başlar. Gölgelemeye tol-, tolerant demiştik. Nisan-Mayıs aylarında sıcaklığı takip ederek gölge jeli atmamız gerekmekte. Ee, bizde genellikle Aralık'la Mart ayları arasında don olur. Mesela iki bin yirmi ikide hem Ocak ayında hem de Mart ayında iki defa don oldu. Hem açıkları hem de bazı yerlerde seralarda, e, muzlarımızı don vurdu maalesef. Toprak isteği bakımından, e, seçici bir bitki, derin geçirgen, organik maddece zengin, e, ve bitki besin maddelerince zengin toprakları seviyor. Tuza karşı çok hassas, bin milimostan daha az olması gerekiyor. Taban suyu yüksekliğinin yüz yüz yirmi santimetre olması gerekiyor. Zaten burada Adana ve Tarsus'ta sorun var. Zaten sırta dikim yapılması bir zorunluluk oluyor. Toprakta sıkışma ve drenaj problemi olmamalıdır. Varsa bu sorunlar çözülmelidir. P H, e, beş buçuk yedi buçuk arasında, e, altı buçuk gibi idealdir. E, yüksek olması bizim bölgemizde maalesef siz demin bahsettiğiniz anakayanın kireçli olmasından dolayı P H'mız yüksek. Bu da özellikle bazı, e, mikro elementlerin ve bazı besin elementlerinin alımını engellemekte. Bu da yetiştiriciliği olumsuz etkilemektedir. Dikim zamanlarına baktığımız zaman, e, güz veya bahar dikimi şeklinde yapılıyor. Güzün Eylül-Ekim, baharda da Mart-Nisan, e, dikimi yapılıyor. Bazen, e, Haziran dikimi de yapılıyor. Haziran dikimini sera boşsa önermiyoruz. Eğer a, bitki varsa araya dikim şeklinde Haziran'da dikim yapabilirsiniz. Burada sıra arası, sıra üzeri mesafelere baktığımız zaman, e, değişik, e, sıklıkla bitki dikebiliyoruz. Ama biz ideali bir bitkiye beş metre olacak şekilde, e, yani yaklaşık yüz seksen iki yüz arası bitki dikilmesini tavsiye ediyoruz. Sık diktiğiniz zaman bitkiler birbiriyle rekabete girer. Bu olumsuz etkilenir. Çok seyrek dikerseniz de alanı verimli kullanmamış olursunuz.
Gübrelemeye geldiğimiz zaman önce toprak örneğinden başlamamız lazım. Siz bir hangi ürünü yetiştirecekseniz yetiştirin. Öncelikle toprak analizi yaptırmanız gerekiyor. Toprağınızı tanımanız gerekiyor. Toprak örnekleri ne zaman alınır? E, yaprak örneklerinin alındığı tarihte alabiliriz. Temmuz, Ağustos, doğum sonrası ya da e, onarma işleminden bir ay önce. Çünkü onarma işleminden bir ay önce niye alıyoruz? Analiz yaklaşık bir on beş günlük süreçtir. Kurumumuzda bu arada analiz yapılıyor. Kurumumuza getirebilir ya da gönderebilirsiniz. E, akreditasyon çalışmaları da devam ediyor uluslararası birliği sağlamak için. Niye bir ay önce alıyoruz? Taban gübrelemesi gerekirse Şubat ayının sonunda taban gübrelerini atıyoruz. Toprağımızı işliyoruz. Onarma işlemini yapıyoruz. Eski kökleri çıkartıyoruz. Gerekli e, ilaç uygulamalarımızı yaptıktan sonra taban gübresini de atmış oluyoruz. Suladığımız zaman bitkinin toprak bölgesinde hazır bitki besin elementleri olmuş oluyor. Örnek alma şekline geldiğimiz gibi arazinin en az on on iki yerinde. Yani mümkünse sıraları çok fazla büyük tutmuyoruz. En fazla yirmi dönümlük parçalar olarak mesela iki yüz dönümse siz onu on parçaya bölerek on farklı yerden yirmişer dönümlük örnekler alın. Her yirmi dönümlük parçadan en az on on iki noktadan örnek alıyoruz. Bir V harfi şeklinde çukur açıyoruz sıfır ile otuz santim arasında. sıfır yirmi yirmi kırk da alabilirsiniz. Demin kök derinliğini bahsetmiştim. Etkili kök derinliğinden sıfır otuz santimden de alabilirsiniz. İkisini de kabul edebiliriz. Olur. sıfır otuz santim arasından üç dört dilimlik toprak dilimini alıyoruz. Kovalara katıyoruz. En az on on iki yerden alıp temiz bir yere döküp harmanlayıp bir buçuk iki kilogramını etiket koyarak kurşun kalemle yazıp kurumumuza getirdiğiniz zaman veya analiz yapan bir kuruma götürdüğünüz zaman onlar size analizleri yaparlar. Ee, bahçe tesis edilmeden bir ay önce de e, en az üç derinlik, mümkünse dört derinlikten yüz yirmi santime kadar toprak alıyoruz. Yine mümkünse on on iki yerden almanızı tavsiye ederiz ama bu yüz yirmi santime kadar kazmak zor olduğu için en az üç dört yerden alınmasını tavsiye ediyoruz. Yine sıfır otuzları sıfır sıfır otuz santimleri alıp e, bir, bir buçuk kilogramını bir şekilde otuz altmışları altmış doksanları ayrı ayrı alıp bu şekilde etiketliyoruz.
Bereket müsait.
Yaprak örneğine baktığımız zaman e, yaprak örnekleri de yine düzgün bir örnek büyüklükteki alanlardan. Bu ne demek? Aynı e, zamanda dikilmiş, aynı fizyolojik görünümde, morfolojik olarak görünüşü birbirine benzer bitkilerden örnek almamız gerekiyor. Yine toprakta olduğu gibi en az on bitki, tercihen yirmi bitkiyi tercih ediyoruz. Çiçeklenmeden hemen önce ya da çiçek açtıktan sonra hevekteki son parmaklar göründüğünde alınır. Biz genelde çiçeklenmeden sonra yaprak örneğini alıyoruz. Bu da bizim fide ayarına göre genellikle Temmuz, Ağustos, Eylül aylarına denk gelmekte. E, sıcağa göre fide ayarı yapıldığı için. E, hedef organda e, şeyini tamamlamış, gelişmesini tamamlamış. Dıştan içe doğru saydığımızda üçüncü e, gelişmiş en geç yapraktır. Buna baktığımız zaman e, burada örnek alma şekli gözüküyor. Yaprağı e, şu kenar kısımlarına, şuralara zarar vermemek için bu şekilde de alabilirsiniz. Yani on santimetre genişliğinde iki şerit. Hiç orta damarı da kesmemiş olursunuz bu şekilde.
E, ya da e, o dalı kesip, bunu ben keserek yaptım ama kesmenizi önermiyorum. Bunu da yine bitkinin üzerinde olduğunu düşünün. Ama şuraları tamamen yırttığınız için yaprak bütünlüğünü kaybediyor. E, sorun oluyor. Bu şekilde de alabilirsiniz. O size kalmış. E, gübrelemeye baktığımız zaman muz çok hızlı gelişen bir bitki. İlk başlarda çok fazla yeşil aksam üretir. Bunun için e, yüksek miktarda e, bitki besin elementine e, ihtiyaç duyar. Doğumdan sonra e, yaprak gelişmesi durmakta. Element ihtiyaçlarına baktığımız zaman muz en fazla potasyumu seviyor. Ardından azot, kalsiyum, magnezyum, kükürt ve fosfor gelmekte. Mikroelement bakımından baktığımız zaman da mangan, demir, çinko, bor ve bakır gelmekte. Bizim topraklarımız e, bor bakımından genelde zengin olduğu için çok eksikliği gözükmez. Bakır da genelde bakırlı ilaç şeklinde verildiği için bakır eksikliği de ülkemizde görülmez. Ama en fazla e, demir, ardından çinko ve e, mangan eksiklikleri görülmekte ülkemiz topraklarında. E, besin elementi ne zaman ortaya çıkar? Bitki gelişiminin her döneminde özellikle ortaya çıkar. Özellikle e, bahar döneminde hızlı bir büyümeyle ve aşırı potaslı gübre vermeyle kalsiyum eksiklikleri bu bahardan yaza geçerken çok fazla ortaya çıkmakta. E, gübre verirken e, gübreleri kafamıza göre karıştırmayacağız. Ayrı ayrı karıştıracağız. Özellikle fosfor, fosforlu gübreleri kalsiyumlu gübrelerle, sülfatlı gübrelerle, amonyaklı, amonyak içeren gübreleri fosforlu gübrelerle karıştırmayacağız. Bunlar çökelti oluşturuyorlar. Verdiğimiz gübre boşa gidiyor. Bu gübre karışım şemaları var. Onlara dikkat edeceğiz. Bir de bazı elementlerin e, toprakta fazla bulunması diğerinin alımını olumsuz etkiler. Burada mesela bakalım, kalsiyum çok fazlaysa toprağımızda zaten kireç oranı da fazla. Potasyum, magnezyum, fosfor, demir, çinko, bor ve mangan alımını olumsuz etkilenmekte. Kalsiyum oranı yüksek olan toprakta birçok bitki besin elementi eksikliği ortaya çıkmaktadır. Buna antagonizm deniyor. Yani birinin alımının diğeri tarafından engellenmesi. Bir de sinerjizm denilen bir durum var. Bu da alımını olumlu etkilemesi. Burada mesela azota baktığımız zaman azot, magnezyum ve molibden alımını olumlu etkiliyor. Bu ikisi beraber fazla olmasında bir sorun yok. Verim parametrelerine baktığımız zaman burada zaten potasyumun neden önemli olduğunu görürsünüz. Verim, perenk ağırlığı, tarak, meyve tarak, meyve sayısı, meyve ağırlığı, meyve çapı, meyve uzunluğu konularının hepsinde potasyum direkt etki etmekte. Şimdi besin element eksikliklerine baktığımız zaman, örneğin azot eksikliğine baktığımız zaman azot eksikliği bitkinin fide döneminden hasat dönemi sonuna kadar ortaya çıkabilir. Yapraktaki belirti genel solgunluktur. Pembe kırmızı yaprak sapları da ekstra belirtilerdir. Örneğin demir eksikliğine baktığımız zaman sadece genç yapraklarda oluşur. Bir de şöyle element eksikliklerine baktığımız zaman bakacağımız yeri iyi bileceğiz. Genç yapraklarda mikroelement eksiklikleri ve kalsiyum eksikliği ortaya çıkar. Yaşlı yapraklarda da makro element eksiklikleri, azot, fosfor, potasyum eksiklikleri ortaya çıkmaktadır.
Burada gördüğünüz gibi fide dönemini başlarında bir e, ciddi e, azot eksikliği gözükmekte. Resimlerle anlatmaya çalışıyorum. Burada ileriki aşamalarda yine azot eksikliği sarımsı turuncu renklerde, yaşlı yapraklarda. Fosfor eksiklikleri yaprak kenarlarında kloroz olarak ortaya çıkmakta. Şu şekilde e, ortaya çıkmakta. Yine fosfor eksikliğinde yapraklarda böyle kırılmalar. Bu kırılmaların sebebi e, suyla da alakalı olabilir. Bunlara dikkat ediyoruz. Fosfor eksikliğinde gövdede çatlamalar olabilir. Yalnız bu çatlama olayı önemlidir. Tamam. Teşekkür ederim. Çatlama olayı önemlidir. Eğer e, köklerde fusarium problemimiz varsa bitkinin gövdesinde çatlamalar olur. Çatlama olduğu olan bitki varsa bunu konu uzmanıyla görüşüp iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerekmektedir. Yine potasyum eksikliğinin belirtilerinden bir tanesi bitkinin yığma yapması. Yığma nedir? Yaprakların üst üste çıkmasına yığma deniyor. Muzda buna üreticiler çok karşılaşır. Ya da kuş gagası şeklinde şu soldaki benim solumdaki resim gibi. Önce turuncu sarımsı renk olur, sonra da yaprak kurur. Böyle kuş gagası gibi bir şekil alır. Yine baktığımız zaman şöyle yapraklarda eksiklikler olur. Meyve kalitesi olumsuz etkilenir. Magnezyum eksikliğine baktığımız zaman bu şekilde yine yaşlı yapraklarda gözükür. Yaprak ortası yeşil kenarlarında sarımsı şeyler olur. Yaprak kenarlarında kurumalar olur. Kalsiyum eksikliğinin en net belirtileri şu yapraklarında yaprak orta damarının olması, yaprak ayasının hiç ya da çok az olması şeklinde ortaya çıkar. Yine şurada gördüğünüz gibi soldaki resimde mesela tamamen spike leaf denilen bir yaprak oluşumu oluşuyor. Sağda yine gözükmekte. Kükürt eksikliğinde e, yine genç e, yapraklarda gözükmekte. Yapraklarda kıvrılmalar olur ve ikinci damarlarda elimizle şey yaptığım zaman kalınlaşmalar olur. Ve e, şu gördüğümüz mor renkli antosiyanin gelişmesi küçükken gözüken normal bir durum. Yalnız bitki büyüdüğünde bunu görüyorsanız bu yine kükürt eksikliğinin belirtisidir. Yine gördüğünüz gibi kıvrılmalar, kalınlaşmalar var. Demir eksikliği e, bahardan yaza geçerken e, çok fazla gözüken bir şey. Özellikle potası fazla verirseniz bir de toprak sıcaklığı fazla olduğu dönemlerde, pardon düşük olduğu dönemlerde daha çok ortaya çıkar. Demir eksiklikleri yine gördüğünüz gibi. Mangan eksikliğinde tarak diş sendromu deniyor. Baktığım zaman bir çizgi yeşil, bir çizgi sarı, böyle tarak gibi görünüm varsa yapraklarda bu mangan eksikliği belirtisidir. Çinko eksikliğinde de yine yapraklarda e, kloroz, e, mangan eksikliğine benziyor ama mangandan daha farklı. Gördüğünüz gibi yapraklarda küçülmeler, bu çinko eksikliğinin belirtileri. E, muzu olgunlaştırdığımız zaman, yani olgunlaştırıp sararttığımız zaman ucunda da yeşillik, yeşil kısım varsa bu daha ziyade e, şey ticareti yapanlar için geçerlidir. Bu da çinko eksikliğinin belirtisidir. Teşekkür ediyorum. Bu şeyle ilgili anlatmak istediğim buydu, yetiştiricilikle ilgili.
E, fizyolojik bozukluklar var bazıları. Onlardan da e, bahsedeyim. Sormak istediğiniz bir şey varsa. Fizyolojik bozukluklara bakıldığımız zaman bu gelişmenin durması, demin e, iklim isteklerini anlatırken on santigrat derecede gelişme durur dedim. E, aylık ortalama minimum sıcaklık dokuz ya da or-, pardon minimum sıcaklık dokuz ila on dört derecenin altına düştüğünde genellikle gözlenmekte. Yani niye bitkide kuru madde birikimi azalmakta, yaprak çıkışı da durmaktadır. Yani bilgi bitki kendisini e, korumaya almaktadır, gelişmesini durdurmaktadır. Üşüme zararı kışın e, sıfır altı santigrat dereceler arasında çok miktarda ortaya çıkmakta. Hani klorofil yıkımından bahsetmiştim, yapraklar sararmakta. E, kışın çoğu serada bunu görebilirsiniz. E, bu sıcaklığın ve süresinin şeyine göre de değişmekte. Bu şekilde e, oluşumlar olabilir. İç göbeklerde böyle kararmalar, orta oklava denilen oklava diyor üreticiler galiba. Farklı anlat, adlandırıyoruz biz ama onlar yok olur, böyle geriye doğru gider. Eğer böyle bir oluşum varsa bunları o siyahlığın gittiği yer geçene kadar kesiyoruz. Şu etrafını temizliyoruz. Uygun bir fungisit ya da bakterili ilaçla ilaçlamasını yapıyoruz. Buralardan bitkiler tekrar gelişmesine devam ediyor. Herhangi bir sıkıntı olmadan e, ürün alabiliyoruz. E, don zararı geçen sene çok bariz gördük. sıfır derecenin altında düşmesiyle don zararı, özellikle yap, toprak üstü aksam ölmekte. Yapraklar önce haşlanmış gibi olur, sonra kahverengileşir, kurur. Burada baktığımızda e, bu bizim kurumumuzdaki açık muz bitkilerini don vurdu. Bu yine e, kaledrandan görüntüler. E, meyvelerde e, böyle zararlar yapmış. Şeyin e, poşetin içinde olmasına rağmen. Bura yine kaledran e, gibi görünüyor. Bu boğulma, tıkanma da çok önemli bir fizyolojik hazin, e, hastalık. E, hevengin ortaya çıkamadığı ya da S şeklinde ortaya çıktığı e, bir durumdur. E, gelişmenin herhangi bir döneminde ortaya çıkabilir bu e, zararla ilgili olarak. E, bunun sebebi ne olabilir? Bitkinin yaşadığı stresler, özellikle su stresi, susuz kalması, su basması, soğuğa maruz kalması, yüksek sıcaklık, besinlerin az verilmesi veya da kimyasal zararlanmalar, yanlış ilacın fazla dozda verilmesi gibi. Böyle şeyin içinde kalır. Hatta bir üreticileri buna sezaryen denir. Oradan açılır, böyle yırtılır, çıkartırsın filan. Oradaki şey etiyolleştiği için çok hassas olur. Şu soldaki benim solumdaki resim gibi. Çat diye kırılır çoğu zaman. Veya böyle çıkamaz içinden. Kalitesiz ikinci kalite meyveler oluşur. Ve böyle S şeklinde de bir şekil oluşturur. İçinde kıvrılıp çıkamadığı için böyle bir şey oluşturuyor. Etiyolleşip beyazlaştığı zaman da çok gevrek olur. Böyle pat diye mesela biz yapıldı, bağlandı. Ben bunu görmüştüm birebir. Kendim çektiğim fotoğrafları kırıldı. Burada da oluşmakta olan meyveleri görüyoruz. Kış çiçek başlangıcı da çok önemli bir şey. Özellikle bu dönemde Nisan, Mayıs, Haziran dönemlerinde çok ortaya çıkar. Buna çiçek deniyor halk dilinde. E, yalancı gövde içindeki çiçek